Safiyeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok tatlısın, bebek gibisin.
Ah, teşekkür ederim.
Bu lafları söylemezsek olmaz. Diğer kimse bebek gibi değil.
Ay ne güzel.
Stüdyoda bir tek sen bebek gibisin.
Ay.
Dişlerini yaptırmışsın. Çok zaman oldu mu yaptıralı?
Yok. Yok ayol, çok oldu.
Bu doğduğun gibi dişlerin değil.
Yok değil, kendi ön dişlerim şu 4 tane dişim şey sonradan böyle geçme.
Değil. Evet, çok güzel.
Öyle yap.
O geçme deyince o çıkartılıyor mu gece yatarken filan? Hayır, o hep öyle kalıyor.
Yok hayır, hayır takma değil yani. <laughs> Damak da değil.
<laughs> Peki artık yaşlanınca takma diş takmayacak mıyız? Hani eskiden yaşlılar böyle yatağın hemen yanında komodinin üzerinde bir bardak olur, içine böyle dişleri koyar. Yani korku filmi gibiydi. Var mıydı öyle evde öyle insan acaba? Hiç gördün mü?
Ablamın vardı, onu bizim Faik Bey ablama bir gün şey ısıttırmış. Nedir o? Elma ısıttırmış.
Üzerinde kaldı.
Orada kalmış. Faik yetiş yetiş çıkart bunu diye ablam, hiç unutmayacağım. <laughs> Öyle yani hatırımda kalıyor ama şimdi artık o takma dişler yok.
Hmm.
Ben bu dişi yaptıralı en az bir 20 sene falan oluyor. Sadece ön diş böyle geçme.
Hmm.
Kendi dişlerimin içine geçirttirdim bu.
Hmm.
Bunda.
Benim anneannem ve dedemin vardı. İkisine de birer bardağı vardı. Oraya koyuyorlardı falan. Onlar ölmüşler de bekliyormuşuz başkalarını falan gelsin hani kaldırsınlar gibi görüntü oluyordu. Hani yanda böyle dişler olduğu zaman. Çok fena bir şey.
Sen de beni onlarla karıştırma yani.
Hayır, karıştırmadım. Onun için söylemiyorum ama hakikaten yani bu yaş meselesi çok enteresan. Bir fotoğraf var elimizde. Onu görebilir miyiz acaba? Onu koyduk mu? Seda Sayan'la beraber ikinizin fotoğrafı.
Evet, o kankam.
Evet.
<laughs> Çok selam var bu arada.
Şimdi burada şöyle bir bakalım. Faik Bey'i tanıyoruz tabii.
Tabii.
Kendisi normal insan gibi görünüyor. Ondan sonra burada insan gibi görünmeyen, yani herkes çok çirkin hakikaten. Fakat ikiniz
Estağfurullah. Herkes güzel.
inanılmaz. Ne yapıyorsunuz? Yani şimdi burada bir filtre varsa hepsine olması lazım değil mi? Mesela burada Serkan Kaya var değil mi?
Hayır. Ama erkeklere olmaz filtre. Çok az, hafif.
Peki ama yani bu filtre konulurken Serkan erkek ve çirkin bir adam, ona filtre yapmayalım mı diyor?
Estağfurullah.
Yani yapay zeka bu kadar ilerledi mi hakikaten? <laughs> Ha?
Ya biz yapıyoruz ama hem gülelim de yapıyoruz.
Siz kendinize mi yapıyorsunuz?
Yok böyle şey hafif yapıyoruz. Öyle çok hafif böyle filtre.
Hı.
Işık bu loş geliyor.
Yapan kim yapıyor genelde?
Loş ben yapıyorum.
Seda mı yapıyor? Sen yapıyorsun.
Seda da yapar ama bunu genelde herkes yapıyor.
Peki Seda, mesela Seda'nın eşi, evet çok genç ve yakışıklı bir adam mesela ama o bu fotoğrafın çirkini gibi görünüyor.
Bak hiç onda yok, görüyorsun maşallah ne güzel. Çok güzel. Hayır canım, çok güzel, yok.
Değil mi? Peki. Peki sen madem yapıyorsun niye Faik'e yapmıyorsun?
Hafiften
<laughs> Faik niye yapıyor?
yapmadık. Biz o günü sana bir şey söyleyeyim.
İnsan mesela hani Değil mi şimdi bak Faik, beyefendinin ismi neydi?
Keşke.
Şu anda aklımdan gitti.
Kimden bahsediyorsun?
Seda'nın eşi.
Çağlar.
Çağlar. Mesela Çağlar ne kadar yakışıklı bir çocuk ama hani neredeyse yani Faik'e yapılmadığı gibi onda da yapıyor.
Çok güzel. Yapılmadı.
Ya bu...
Yapılmadı. O kırmızı ışığa denk gelmiş. Loştu o mekan.
Ha. Ha.
Loştu biraz.
Ha.
Onun için biraz yüzümüz aydınlansın diye.
Faik abi bayağı Drakula gibi bakıyor. Yani birazdan sizi ısıracak gibi.
Ha. Yorgun geldik. O gün Almanya konserimiz vardı.
Yok.
Direkt rotar yapmıştı uçaklar.
Konseri kim verdi? Sen verdin.
Hayır, ben ikimiz beraber çıkmıştık.
Ha, ikiniz beraber.
On yorgun geldik.
E sen böyle nasıl burada 17 yaşındasın?
Benim içimde bir çocuk var. O çocuk yaşıyor.
Evet. Evet.
<laughs> Onun için yüzüme vuruyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Ben dikkat ediyorum. Seda ile birlikte bir bakış geliştirdiniz. Mesela ben Seda Sayan'ı takip ediyorum. Bütün mesela işte aile fotoğraflarında falan onun hep bir bakışı var. Sanki o fotoğrafı alıp oraya sonradan koyuluyormuş gibi. Hep aynı bir açınız var sizin, değil mi? Senin de bir açın var. Bir açıdan çekiliyorsunuz siz mesela ya da bir aynı duruşu yapıyorsunuz.
Yok, ay. Yok, böyle selfie yapıyoruz.
He?
Selfie yapıyoruz ama bunu selfie değil, bu normal bir şey, geriden çekme.
Evet. Hı. Hı.
Ama çok az bir, çünkü yorgun bir yüzümüz vardı. Çünkü yoldan geldik, şeyden geldik, yoldan geldik.
Hı. Evet. Belli oluyor, evet. Evet.
<laughs> Onun için bir filtre, ufak bir azıcık bir şey yapıyoruz.
Hı. Evet. Peki hanımefendi kim? Onu
O da bizim çok değerli dostumuz, o Antalya'da oturuyor. Onun evlilik yıl dönümüydü, Pınar.
ismini hatırlamıyorsun. Pınar. Ha.
Ha. Eşi Pınar Kahraman, eşi de Ertuğrul Kahraman, eşi de oradaki Serkan Bey'in yanında.
Evet. Ertuğrul Kahraman. Yani idare eder Pınar Hanım da. Tamam, o da güzel. Zaten genç. Ama siz bambaşkasınız hakikaten.
Ay, çok böyle yani beğendin mi?
Bambaşkasınız yani. Çok beğendim. İkiniz de çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Gerçekte de burada da öylesin.
Evet.
Yani filtreye gerek yok, hayır.
Filtreye gerek var mı?
Boş yere boş yere filtre yapıyorsun.
Sen doğru konuşuyorsun. Çok az böyle yapıyorsun.
Yani belki Seda filtreye devam edebilir. Sen alt göğsüne no filter yazabilirsin <laughs> mesela.
Ha yok, orada bak filtre yok. Yüzümüzde var.
Burada filtre yok mu?
Ha orada var. Var.
Burada var, evet.
Onda da hepimizde var şu anda da ama çok hafif.
Evet.
Çok hafif.
Hı, hı.
Orada fazla yok yani.
Hı, hı. Bu şeylerde de oluyordu bir ara mesela fotoğraf şey yapıyorlar, çektirtiyorlar mesela yeni doğum yapmış anne baba eğilmiş filan böyle çocuğun üzerine filan.
İşte burada ben burada.
Orada tabii fotoğrafçı çekiyor, fotoğrafçıya böyle retouch yaptırıyorlardı. Çocuğa retouch yapmıyorlar. Çocuk baya böyle 70 yaşında doğmuş gibi, anne baba kurabiye gibi görünüyor arkada. Yazık, niye çocuğa da yapmıyorlar? Çocuk buruşuk doğuyor çünkü. O yüzden.
Benjamin Button.
Ya Benjamin Button gibi olmuş, evet. Kadınlarla erkeklerin beraber uyuması hakikaten çok zor oluyor ve bütün evli çiftler bana numara yapıyormuş gibi geliyor. Bütün evli çiftler. Yani ben bunu çok duyuyorum. Bazen çok samimi olarak soruyorum. Beraber uyuyor musunuz diyorum falan. Bir böyle bir hani bir bocalayıp hemen tabii falan diyorlar. Fakat sonra konuşunca anlıyorsun ki çoktan yatakları ayrılıyor. Bence baştan ayrılmasında büyük yarar var.
Bence de.
Sence senin şeyinle yani görüşünle
Ha? Evet, baştan
Bence de.
değil mi?
ayrılmasında ve birbirinin kapısını çalmak. Bu gece size gelebilir miyim? Müsait misiniz? Yani bu
Nefismiş gerçekten.
Vallahi daha iyi.
mükemmel.
Doğru.
Yani Bu zerafet. Çünkü öbüründe bir aslında iki insan arasında olmaması gereken bir laubalilik kuruluyor yatak
Fazla yüz göz oluyorsun.
Ya horluyorsun.
odasına. Ya işte horlama, pırtlama, şunlar bunlar.
Horlama.
<laughs> Bütün bunlara gerek yok aslında ve de lüzumsuz hani ilkokuldaki sıra arkadaşları gibi sen kendi tarafına git bilmem ne, hani yok mudur böyle ilkokulda, ortaokulda bu kavgalar?
Ya hakikaten.
Evet.
Yani onun gibi bir çekememezlik, birbirine gıcık olmalar filan ortaya çıkıyor. Ya öf bu da bir an önce ölse de yalnız yatmaya başlasam filan gibi.
Allah esirgesin.
Yani hakikaten böyle bir lüzumsuz bir laubalilik var.
Öyle değil.
Evet.
Doğru dediğin yani aslında ayrı odalarda dediğin gibi odana gelebilirim.
Evet.
Ne güzel bir şey söyledi.
Tabii barışmak istiyorsan odanı alırsın.
Öyle olmalı değil mi?
Bir romantizmdir. Çok güzel.
Evet, insanlar bir de şimdi çok boşanıyorlar ya. Bence ailede baştan itibaren herkesi yerine yerleştirmek lazım. Baba, baba odasında, anne, anne odasında, <laughs> çocuk, çocuk odasında.
Doğru.
Bu anne ile babanın sürekli bir bütün gibi görünmesi boşanmalarda çocuğu da üzüyor. Bunlar bir takımdılar. Hani takımı mı bozacağız şimdi filan. Hani şeyde öyle bir güzel kahve fincanları filan olsun. Biri kırılır çok üzülürsün. Bütün takım gözden düşer filan biri kaybolduğu zaman.
Evet.
Yani onun gibi bir şey. Çocukta da öyle bir üzüntü oluyor. Bunları ayrı ayrı eve misafir gelmiş tipler gibi ayırırsan mesela değil mi? Anneanne, yan, buluşma yeri salon.
Evet. Buluşma yeri salon.
Bence de.
Böyle bunları ayırmak baştan itibaren çok...
Doğru söylüyorsun.
Mesela çocukları, sende çocuk yok değil mi?
Yok. Bende evlilik de yok.
Sende var.
Var bende.
Çocuğu mesela başta siz eşinle beraber başta ayırdınız mı yoksa doğduktan sonra yatak odasında muhafaza ettiniz mi biraz?
Ettik muhafaza.
Evet.
<laughs> Muhafaza ettik.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Güzeldi.
Peki ondan sonra onun bir kovulacağı bir zaman geliyor.
Tabii.
Onu diyorlar ki artık doktor, daha hemen henüz pedagog falan devreye girmiyor.
Hayır.
Yani o tabii bir şeyden sonra anne sütü tabii o belli bir süreçte belli bir...
Peki o baştan itibaren o zaman, şimdi tabii sonra unutuluyor çocukların o küçük olduğu zaman. Ben de unuttum kızımın küçük olduğu zamanı. Çünkü hep çocuk şimdi de şu anda ya, çocuk hep şu anı yaşatıyor.
Evet, evet. Evet.
Daha öncesini unutuyoruz. Peki o zaman baştan ayıran çift var mıydı? Daha doğmuş ayrı odaya koymuşlar.
Vardır herhalde, bilmiyorum.
Öyle de tavsiye edenler vardı. Yani
Olabilir.
Var var, benim birkaç arkadaşım yaptı onu.
baştan itibaren ayırıyor.
Baştan itibaren yaptı. Hatta çocuk aldığı zaman belli bir dakikası var onun. İlk aldığı zaman 15 dakikada gidiyorlar. İkinci de yarım saatte gidiyorlar ki çocuk aldığım zaman geliyorlar algısını da yaratmıyorlar.
Tabii çocuk başka bir odada, bebek yani.
Evet, çocuk başka bir odada.
Bebekten bahsediyoruz.
Evet.
Aynen.
Bebekten başlatıyor.
Çocuk böyle bir şey. Döve döve terbiye etmek lazım hakikaten. Yani böyle yaptırımlarda filan. Ya şaka tabii yani, seyirci yanlış anlamasın. Ama çocuğu bu ya bak bu işte kendisini önemseyen anne baba. Çünkü doğduğu anda böyle bir şey oluyor ya yani. Anne babanın yatak odası da böyle bir hani kreş gibi bir şey oluyor.
Evet.
Bizde oturulmaz yani.
Bazen öyle.
Anne baba yatağına oturulmaz.
Öyle miydi?
Evet. Asla. Çok ayıp falan. Öyle yetiştirildik.
Evet. Bizim yetiştirilişimizde bir de sabah otel gibiydi yani. Check out ediyorsun odadan. <laughs> Değil mi? Öyle değil mi? Sende de öyle miydi yani? Odadan check out ediyorsun. Arada gidip yatmak yok ve gidip mesela o yatak örtüsü filan. Ya ki eski nesilde bu.
Gece ya.
Ben biraz uzanacağım. Yok öyle bir şey.
Nereye uzanıyorsun?
Gidip oturacaksın sandalyede. Salağa bak. Öyle bir şey yok. Ama ha tabii o yatağı ki ya check out, yataktan check out edilir ve geceye kadar
O yatağı kim bozdu vardır. Öğlene doğru. Ya yattım işte.
Aynen.
pijamalar gibi bir de o bir pijama gibi. Ben şimdi mesela o günlerden geride bıraktığım için çok memnunum. Yani ya mesela eve gelinip ya tabii küçük burjuvalar olarak biz mesela eve geliniyor, ev kıyafetiyle de koltuklara oturulmuyor.
Pijama mı?
Tabii öyle de var. Tabii.
Tabii ev kıyafetiyle oturulmuyor. Ev kıyafeti pardon sokak kıyafetiyle oturulmuyor.
Kıyafetiyle.
Ev kıyafetiyle. Ev kıyafeti giyiyorsun. O ev kıyafeti de normalde giydiğin şeyin biraz daha bol olanı gibi bir şey.
Peki hiç kullanılmayan misafir odası kapısı kapalı kalır.
Evet hocam.
Sen gidip küçücük bir yerde
Evet, evet,
Hiç ya.
otururdun. O
evet.
Buz gibidir.
böyle o salon böyle.
Buz gibidir aynen.
O koltukların üzerinde böyle örtü vardır o.
Hiç ona tahammülüm yok ya.
Örtüler vardır.
Hep
Tabii.
Benim bildiğim salonda oturulur değil mi ya?
sorgulamışım ya. Biz niye burada oturmuyoruz da kendimizi bir küçük yere.
Küçük odaya tıkan, bir daha mı geleceksin burada?
Tabii canım.
Salonda en büyük şey misafire göstermek için.
Hiç ya.
Bu küçük burjuvazinin en önemli özelliği. Her şey onlara göstermek için.
Tabii.
Ev halkı misafir gelme ihtimaliyle yaşıyor sürekli.
Tabii. <laughs> O küçücük yere oturma odasına mahkum ediyor kendisini.
Evet.
Aynen.
Çok, çok. Ama şimdi herkes gidiyor yataklara yatıyor filan.
Tabii.
Tabii.
Doğru.
Ben de mesela evde çok, ben kapıdan girer girmez yatağa koşuyorum.
Ev kıyafetlerini giymeden mi?
Ev kıyafeti giymiyorum.
Aa.
Ev kıyafeti giymiyorum derken hiçbir şey giymiyorum anlamında
Aa.
Yani don gömlek dolaşıyorsun.
olmasın. Ev kıyafeti pijama giyiyorum ben.
Aynen yani.
Ben anneannem ve dedemden öğrendim bunu. Hemen pijama giyerlerdi onlar ama yaşlıydılar. Ben onu arada anlayamamışım. Benim bir gençlik dönemim oldu çünkü. <laughs> Ama onlar hemen pijama giyerlerdi. Ve ilk adres yatak odasıydı. Yani bıkmışlar herhalde hayattan. Yani o yüzden.
Hemen mi yatıyorsun mesela dışarıdan gelince uyuyor musun biraz?
Hemen yatmak istiyorum ama yapamıyorum. Mutfakta oturuyorum. Mutfakta oturuyorum genelde.
Sen uyuyor musun ki?
Ha?
Sen uyuyor musun?
Arada çok kısa uyuyorum. 10 dakika uyuyacağım diyorum. Gidiyorum uyuyorum ve kalkıyorum. Zebani olarak geceyi tamamlıyorum ama yani o yatak, adresin yatak olması, yatılı okulda okudum ben hep o yüzden.
Ha.
Yani yatağından başka hiçbir şey. Düşünsene yani yatılı okulda okuyorsun. Yatılı okulda okuyan bir öğrencinin yatağından başka nesi vardır ki? Bir tek yadası var.
Hep yatağında oturuyorsun.
Onun adası orası. Yatak, hani yatılı okul oturma odası diye bir şey yok.
Odan gibi değil mi yatağın aslında?
Yatak aslında oda, yatak ve dolap.
Altına saklamaca.
Evet, evet, evet. Yani onun dışında mesela bir şey, yani salon psikolojisi yok. Salon neresi ki zaten işte o dersliğin var falan filan. Onun için yani ben de tek adres Yatak.
Ha. Yatak.
Yani misafiri de
Ama ayırmak çok iyi fikirmiş. Yine öyle yapalım. Gerçi şimdi herkesi bir oda bir salona sığdırmaya çalışıyorlar ama.
Evet, bir de 1+1'ler var mesela. 1+1'in 1+1'in artı 1'i var ya. O artı biri tuvalet, mutfak <laughs> ne halt varsa o artıya koyup geri kalan büyük olanı aslında almak daha doğru bir şey.
Bence bir şey söyleyeyim, 1+1 daha iyi ya. Geniş ol artık on. Yatak odana gidiyorsun, hiç olmaz salon diyorsun, salon olarak. Hiç olmazsa ayrıyeten
Evet, büyük.
Vallahi kesinlikle.
bir ikinci bir oda yok, küçük odaya kapanmıyorsun. Salonda oturuyorsun, mutfağında açık.
Bu benim çok sene önce geldiğim evde misiniz siz, değilsiniz?
Evet, oradayız.
Orada mısınız yine? Evet, orası büyük bir evdi ama.
Büyük büyük.
İki katlıydı.
Evet.
Peki inerken çıkarken merdivenler şimdi sorun oluyor mu?
Dubleks. Yok, kesinlikle. Zaten orası 3 katlı bir yer.
Üç katlı.
Evet.
Peki sen koşa koşa tırmanıyor musun bütün merdivenleri? Belli bir yaşta artık biraz da zor.
Yok, yukarı katta zaten başka oturma yeri.
Oturma yeri.
Zaten girişte yatak odası var. Bütün işte dediğim gibi var.
Aman tek katta idare ediyorsunuz ayol.
Tek kat tabii tabii gene 200.
Ha. Üst kata misafir gelirse tırmanın diyorsunuz oraya.
Yok, üst kat değil zaten çok az bir merdiven var.
Ha.
Zaten evde 250 metrekare bir ev yani.
Evet, çok yoktu merdiven, hatırlıyorum. Hı.
Başka değil.
Aman şekerim.
Yani
Küçücükmüş.
Yani 250 metrekare de ne vallahi.
küçük. Öyle çok değil, 200 üst kat var, bir de alt kat var, işte öyle yani.
Ha. Ha. Büyük bir şeyle aslında aile şu görgüsünü sürdüremedi. O televizyon getirilip baş köşeye konuldu. Halbuki onun tabii ki herkesin öyle bir ev imkanı yoktu. Halbuki o televizyonun başka bir yere konulması gerekiyor.
Şimdi lafınız bir tane.
Başka bir yere konul. Amerikalıların evlerinde sen biliyorsun. Amerikalıların evlerinde mutfaklar açık filan ya.
Hı hı, evet.
Büyükçe evler filan böyle işte tek katlı, iki katlı filan.
Evet.
Onlar mutfağı mesela oturma odası, salon filan gibi misafir ağırladıkları yere koymuyorlar. Ama o televizyonu onlar da mutfağa koyunca bu sefer herkes mutfakta oturuyor. Öbürleri bizdeki eski bize tekabül eden bizde misafir odasına tekabül ediyor onlarda da.
Evet.
Oraya da kimse girmiyor. Halbuki herifler buna uyanmışlar kafadan yani böyle bir şey. Biz kendi şeyimizi devam ettirelim. Kendi aile içinde sosyalliğimizi devam.
İletişim tabii ya.
Ama şimdi baş köşeye koymuştuk. Şimdi de baş köşede salak salak duruyor.
Salona bile
Duruyor.
salona, ben yatak odasında mesela televizyon hiç sevmiyorum. Salonda, şimdi onu da kaldırmışlar.
Olmaz zaten yatak odasında televizyon.
Evet, yani uykum kaçıyor benim öyle bir şey. Ay, o zaten koltukta yatar salonda.
Beyefendi sever mi efendim?
Çünkü aydınlığı seviyor.
Siz ama tabii yatak odasından onu kaldırırsanız adam da koltuğa gider.
Tabii. Ben karanlık, karanlık.
Her gün Safiye, her gün Safiye. Sen şeyi değiştir, bir kanal değiştirsen o ne sana da gelir.
Televizyon, hayır televizyonla yatıyor, televizyonla kalkıyor. Ona ben karanlık oda olacak, perdeler kapanacak, en ufacık bir ışık olmayacak. Floresan sesi, su sesi, damla sesi gelmeyecek, çıt gelmeyecek. Kulaklık takıyorum, ediyorum. Eğer ki aydınlıkta yatıyorsam mutlaka bir gözlük takıyorum yani.
Bu niye kadınlar böyle? Niye bu kadınlar böyle ve adamlar böyle? Niye bu iş değişmiyor?
Çünkü genç ve dinç kalmaya çalışıyoruz.
Mesela bunun tersi bir kadınla adam hikayesi yok. Mesela kadının kanepede yatıp televizyon seyrettiği, adamın yatak odasında gözüne
Ya gelmiyor adam yatak odasına.
Yapsak ya bunu.
bant taktığı filan. He?
Yatak odasına gelmiyor ki adam, orada hayatı geçiyor koltukta. Bir de sabaha kadar da sağ olsun şekeri olduğu için habire buzdolabından <laughs> dışarı mutfak,
Evet.
Ay evet ya gerçekten.
salon, mutfak, buzdolabı habire atıştırıyor. Ben en ufacık kımıldama etme aman yanımda falan, adam robot gibi.
Ama çekilmez bir kadınsın demek.
Ya ha? <laughs> Ya çok yok, çok şeker bir kadınımdır aslında o konuda.
Ya çok çekilir kadınsın da yatak odasında yani. Evet.
Ama televizyon sokmamak iyi bir şey ya yatak odasına.
Ama senin arzu edeceğin aile, bu Amerikalılar herkesi küçük evlere tıkadıktan sonra filmlerinde filan göstermeye başladılar ya, karı koca aynı yatakta yatılması meselesi. Bu Amerikalılar çıkardı bunu. Yoksa kadın ve adamın ayrı yatak odaları var eski burjuva evlerinde.
Evet aslında hakikaten
Ya sen şimdi beyefendiyi odaya gelmemekle suçluyor olabilirsin. Halbuki belki o başka bir dönemin kadın erkek ilişkisine inanıp diyor ki benim ayrı odam olmalı, kadının ayrı odası olmalı ve çok da efendiymiş.
yani bence de yani ayrı, eskiden derlerdik aman odanızı ayırmayın işte karı koca küs oldukları zaman
Çok mantıklı.
Olur mu be eski uzun süren evlilikler?
ayaklar değdi mi ayaklar değdi mi barışıyorlarmış falan filan, küs oldu ayaklar değdiği zaman küs de olsan yatak aynı yatağınızı ayırmayın etmeyin, annelerimizin babalarımızın dedikleri.
Ayaklar değdi mi? Hayır, fukaralıktan o.
<laughs> Nasıl yani?
Ayaklar niye değiyor? O kadar dar yatakta mı yatılıyor canım?
Yani şimdi <laughs> o yorganını çekermiş.
Yani ayrıca da mecbur değil. Bir tek şeyde seyrettik, Crown dizisinde Elizabeth
Ayrı yatıyorlar.
adamcağız böyle çat diye odanın kapısını açıp giremiyor. Kraliçe.
Nasıl oluyor?
Kraliçe uyurken de geceliğini giydiği zaman da kraliçe kraliçe. Çat diye kapıyı açıp merhaba karıcığım diye içeri girmene imkan yok. Kapıyı aralık bırakıyor da kocası, değil mi?
Gel olarak anlıyor yani.
İkisi de toprağı bol olsun gittiler.
Mesajını alsın.
Oradan mesaj alıyor, kapıdan ışık sızıyor. Şimdi bir tek kraliçe kalmış dünya. Demek ki kraliçe dışında herkes fukaralaşmış. Eski evlerde şey yok, ayrı odalar var.
Bence daha sağlıklı oluyor yani.
Sen niye adama ayrı oda yapmıyorsun?
Ayrı oda değil. Adam salonda kapalı alan şeysi var onda, bir panik atak gibi hafiften böyle bir şeysi var.
Ay canım efendim. Hı.
Ondan dolayı yatak odasında şey yapmıyor, yatmıyor. Anca ben olmazsam yatak odasına girebiliyor böyle daha rahat.
<laughs> Girebiliyor.
Bu nasıl bir klostrofobi?
Orada bir yasak.
Girebiliyor çok. Girebiliyor.
Çok iyiymiş.
Peki bir şey
Aynen.
Klostrofobiyi
söyleyeceğim.
Bütün
Niye bu
çözemedim ben.
gün beri çözmeye çalışıyorlar bak sen şimdi.
evliliklerde Safiye şunu söyle. Niye evliliklerde bu yatak odasına kadın sahip çıkıyor?
Tamam söyle.
Benim odam diye. Bu adam ne işe yarıyor o zaman? Yani niye bu adam mesela evlendiğinde hep bu yatak odasına evlenirken, eşya meşya alınırken hep kadınlar karar veriyor. Yatak odasını kim yapıyordu evlenirken? Sen ya oldu mu böyle bir şey? Böyle bir...
Abi sanki salonda söz hakkı varmış gibi erkeklerin konuştuğum var mı salonda?
Hayır. Hayır ama salon biraz... Yani bu gelenekselde nedir?
Daha çok kadın yapıyor, evet.
Anne, kız tarafı
Yatak odasını kadın tarafı alır zaten.
Kız tarafı alır.
Her şey bak, bu da büyük üçkağıt aslında.
Nasıl yani?
Çünkü erkek tarafı salon, mutfak, of falan filan yapıyor.
Sonra atabilecek hak buluyor.
Kız tarafı yatak odasını alıyor ve orası kız tarafına teslim ediliyor, zimmetleniyor.
Zimmetleniyor.
Doğurduğu için mi efendim?
<laughs> Şimdi hayır.
Kadına yüklenen mesaja bak bak.
Bak şimdi.
Hayır, bunu bugünün cinsiyetçi karşıtlığından ele alma. Bunun başka bir nedeni olmalı.
Benim nedenimi söyleyeyim mi?
O nedenden değildir bu.
Benim.
Kadına yüklenen bir şey değil bu. Hayır, hayır, hayır.
Bak şimdi.
Buna itiraz ediyorum. Kesinlikle itiraz ediyorum. Ya ben onu onayladığım için değil, erkek şurayı yapar, kız tarafı burayı yapar onayladığım için değil ama bu nedenle değildir. Yani kadın tamam ya şimdi hep de kadınları çizdiniz resim olarak. Ha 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 o değil.
Aslında orayı biraz onun odası gibi belki hissettirmek için.
Niye bu ama bir şey doğurduğu için mi dedim? Bak benim yaklaşımım daha şeyde.
Öyle herhalde verilmiş. Bir şey söyleyeceğim. Sen niye Faik Bey diyorsun yatak odana almıyorsun?
Hı. Almıyorsun demedim.
Yani şimdi
Aldır, adamın gelmemesi için her şeyi yapıyorsun. Gözüne onu takıyorsun, perdeyi...
hayat <laughs> bir şey söyleyeceğim. Adam böyle çizgili pijamalarını giyiyor. Bir de ipek pijamasını giyiyor. Bir bakıyorum adam yok yanında <laughs> yere düşmüş.
Yerde mi yatıyor? Yere mi düşüyor?
Kayıyor ipek
İpek
Saten,
pijamalar.
İpek pijama
çarşaf,
pijamalarını
yüzünden mi kayıyor?
saten.
giyiyor. Bir bakıyorum adam nerede diyorum. Bir bakıyorum <laughs> yerde.
İşte asil olan...
Çarşaf, çarşaf da mı kaygan?
Kayarak
Çarşaf da
Kayarak iniyor.
Çarşaf da mı?
öyleyse zat.
Night in white satin.
Çarşaf
Evet. Peki, bir şey söyle.
Ay, adam arıyorum. Adam nerede diyorum bir bakıyorum.
Ama asil adam.
Ama yerde
Asil adam.
tutunmaya çalışıyor değil mi?
Asil olan adam.
yatıyor adam. Gerçekten yerde yatıyor. Çok deli.
Kız sen pazenle mi yatıyorsun sen adamın yanında? Peki şey yani senin de yok mu ipeklerin filan?
Ben mi? Ben hiç öyle pijama falan onunla yatamam <laughs> kesinlikle. Benim geceliğim vardı.
Olduğum gibi.
Gecelik yatıyorum normal ama gel adam pijamayla pijamayla.
Gecelikle yat. İşte bayılırım. Bayılırım. Hanımefendi geceliğini giyiyor.
Tabii.
Yani yatakta da bir şıklık var.
Var bende şıklık öyle.
Adam da şık ama.
Ne şıkı aşağıda yat.
Faik abinin üstü logolu ayakkabıları vardır.
Şeyle, çizgili pijamaları var onun yani kaygan böyle ipek dediysem kaygan bir şey giyiyor.
Çok hoş. İpek mi onlar?
Ya yapma bunu <laughs> diyorum. Dur ya.
Zor.
<laughs> Deli yatıyor.
Evet, çok acayip.
Adamı yerde buluyorum. Git artık dedim, sen git başka yerde yat. Ay beni uyandırıyorsun dedim. Adam en sonunda gitti <laughs> salona kapandı.
Ama aslında evde oda olsa adama da bir oda yapılsa
Ay gözümden yaş geldi.
orada kaysın.
o
Gitmiyor.
Hayatım bir de şortlu gelmiş, şort da buraya kadar gelmiş.
Hayır.
Kendimi başka türlü hissetmeye başladım dedi adam.
Yani, ama şimdi uzun pijama giyilemiyor artık.
Fatih Bey.
Evler çok sıcak oluyor. Eskiden ben çocukken boğazlı kazak üzerine pijama ceketi giydiğimi hatırlarım. Şimdi küresel ısınmayla da beraber evler de sıcak. Yani uzun pijama pantolonuyla yatmaya imkan yok.
Sıcak, evet gerçek.
Ben size yine bir yatıya mı gelsem acaba diye düşünüyorum şimdi.
Aha. Gel gel. Gel ama klimayı açıyor kardeşim, o bu soğuk. O buz gibi, nerede git buzdolabının içinde yat diyorum artık o kadar. Bir gün açmış kafa şeyi, buzdolabını açmış.
Ama kilo almış, normal klimayı açtı, açması.
Evet çok klima. Ay, evet çok kilo aldı.
Kilo aldı. Çünkü o da buzdolabıyla yakın ilişki dolayısıyla.
Evet o bir işte de şeker olduğu için sürekli şeyden salondan
Bu şekerle ne alakasını kuruyorsun? Çünkü bir şeyler acıkıyor.
şeker yüksek. Çok acıkıyor sabaha kadar şey yapıyor.
Şeker yüksek, çok acıkıyor. Ama o da kilo yapıyor tabii ki.
Çok kilo oldu.
Çünkü gece o saatte uyanılınca insan tatlı bir şeye ihtiyaç duyuyor.
Göbeği çıktı. Evet başucunda mutlaka yemeği çatır çutur çatır çutur bir şey yiyor. Git ne yersen ye diyorum ya.
Yatarken gece.
Ne onu yiyorsun diyorum bazen.
Evet.
İşte böyle bir şey çıkıyor. <laughs> Yiyecek bir şey bulamadın mı daha <laughs> diyorum.